Selamlar YouTube. Nick Briz Chris'in evine gitti. Şu anda New York'talar, Dyckman Park'talar. Diğer parka, Rucker Park'a gitmemişler ama burada da bayağı saygı topladığı söyleniliyor. Şu anda yaklaşık 3000 kişi Twitch'te canlı yayındayız. Twitch yayınlarımı kaçırmak istemiyorsanız aşağıda link var. Bildirimleri açmayı unutmayın. YouTube'da da açın bildirimleri. YouTube'a da abone olun. Bir şeyler yapın kafanıza göre. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi seyirler değerli chat ve değerli YouTube. Allah'ım ne olur iyi bir video olsun. Nick Briz'in en son videosu hiç iyi değildi ya. Daha dakika bir, dakika bir. İleri gidiyor ya. Şunu çıkarayım. Özlemişim lan. Chauncey bile konuşmuş. Eyvah eyvah. <laughs> Carlos mu bu? Kilo almış lan. Carlos bayağı kilo almış. Şurada şurada. Olay çıkacağı zaten belliydi New York'ta da. Güzel video, güzel video. En son videosundan sonra 16 olan bitiyor. O ne lan? Carlos mu o? <laughs> Carlos'un dripi bir kez. Dışarıya çıkar. Winnie de sub. Dışarıya çıkarmamız lazım. Yedek oyuncu lazım. Winnie de sub bu arada. Hadi abi Prime ünlem Prime bedava abi. Chauncey biraz kilo vermiş. Carlos almış gibi attı mı? Airball mu? Attı sandım lan. Carlos ne giymiş oğlum öyle? Güzel de görünüyor. Faul, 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 faul. Buna faul dedin, az önce benim kolumu tutup almıştın. Az önce kolumu tutuyordun, hani şey yapma. Yumuşak oynama. Ben seninle konuşmayacağım. Senin konuşmana gerek yok. Ben konuşurum zaten diyor. Ne olur biri sayı atsın artık. Chauncey. Faul. Çok kötüsün. <laughs> Oğlum atma. Arda video... Ama 25 TL atmış kardeşim. Çok teşekkür ederim. Bro videodayız da bu telifli. O yüzden burayı keserim. Yani at tabii ki de at. Atma, atma diye bir şey yok tabii. At yani sen. At abi ama sessize aldım bro. Çok cansın. Çok sağ ol.
Yani geri almayayım diyorum da ne dedi abi? Erkek mi kalmış piyasada? Erkek mi kalmış? Hani nerede kalmış erkek? Sayı sonunda. <laughs> Daha 1-0 bismillah ya. Faul. Bana faul yapmak zorundasın. Bak dinle, dinle. Sana bir kere daha söylüyorum. Onu bana bir kere daha böyle at. Ne olur görürsün. Böyle şeyler yapma bak söylüyorum. Chauncey'e de bulaşılmaz baba. Az buçuk video izliyorsan uzak durman gereken adamlardan biri bence. League of Legends'ta bir tane skin vardı. Mö Mö Alistar mı ne? Carlos ona benzemiyor. <laughs> Al lan. Allah'ım ne olur biri sayı atsın artık. <laughs> Ne olur. E abi. <laughs> Faul yaptım, faul yaptım. Sanırım yapmamışım. Hadi Carlos. <laughs> Carlos. Mö Alistar. Yedek oyuncu, yedek oyuncu lazım. Bu öylesine bir basketbol olsa bile sıkıntı yok. Ben çıkarırdım diyor. Ah sonunda sayı buldular. Çok güzel girdi. Nick Briz'in sağ eli yok gibi oynuyor lan. Top da sektirmiyor hiç. Sadece solak adam yani. Of. Ah be Carlos'um. Gırr. <laughs> Daha dakika bir. <laughs> Herif Dünya Kupası kazandı sanki ya. Tripleri bir kez. Bir tane daha at Carlos. <laughs> Gırr. Faul yok değil mi orada? Aynen. Oğlum bu Lübnan'daki yürek de hakikaten kimsede yok ya. Sahte mi bilmiyorum da. Of çok güzel sayı. <laughs> Bayağı sevilmiş oğlum. Ben burada bayağı bir önceki videoda hatırlıyorsanız Nick Briz'in çok üstüne gidiyorlardı. Burada da bayağı taraftarı var adamın. O kadar Chris'in mekanı diye bahsediyorduk. İlginç. Karşı taraf da ne takımı acaba hocam? Eyvah. Oh.
<laughs> Nick eski videoyu telafi etmiş bence abi, ne diyorsun? Şu ana kadar güzel gidiyor. En azından kendileri oynuyor abi. Bir önceki videoda bir tane çocuk vardı, sürekli oynuyordu. O reklam bile olabilir bence. Bu kim? Of, çok güzel pas. Eyvah. Carlos. Aa. Lübnan. Aa.
Hey, you got it, Matt. Nothing, Matt. By yourself, Matt. By yourself, Matt.
Kayıyor ha yerler. İyi toparlamış kendini Nick Briz, biraz daha üzgün görünüyordu ya. Ay!
He called check. He called check. I got it.
Faul demiş. O yüzden sayılmadı galiba. Nick Briz ne dedi lan orada? <laughs> Şey, korkutmak için değil mi? Bak bir dinleyin Nick Briz'i.
He called check.
Ay!
He called check. I got it here.
Ne?
Come on, man.
Bro, y'all all there. How am I going?
The ball's so slippery, man. That's a routine jumper.
Oğlum top Carlos'a gelince herkes hype'lanıyor lan.
Moon ball. What?
You see that? <laughs> What's up with that, man?
O neydi oğlum hakikaten? Girse tabii kralı yok da.
By yourself, Matt.
Of. Çok iyi lan. <clears throat> Böyle mi yapmak istiyorsun? Hepsini topa vurdum. Hayır, topu ver ver ver. Verme verme. Aha. Mevzu oha. Beni bilmiyorsun bak, bana böyle hareketler yapma. Adam nereye kayboldu oğlum diğeri? Ha?
Give him a little, little room.
Bu adam Carlos harcar ya. Nick Briz ne yapıyor lan? <laughs> Ah lan. Oğlum saha çok kalabalık lan. Yani biraz daha böyle açılsalar, daraldım şu an. Sol taraftan şut atamıyor kimse. Of.
İman değil mi bu adamın adı? Carlos? Bak. Ha, iki tane öyle şut attı. Oğlum adam çok seviliyor ya.
Carlos! I see you, my I'm talking about my boy.
<laughs>
Let's go.
O otizm muhabbeti ortaya çıktıktan sonra çok sinirlenmiş bu arada. Niye söyledim falan diye Chris'e küfrediyordu. Ay. Bu arada ben kendi kanalıma şeyi düşünüyorum. Buradaki insanların hayat hikayeleri. Mesela sadece Nick Briz'in kanalı değil de işte başka böyle Dyckman efsaneleri, ne bileyim Carlos'un hayat hikayesini kesin bir video yapacağım. Çünkü hakikaten otizm hastalığına sahip bir insan. Ve bayağı, ya bilmiyorum gerçi nedenle o hastalığı da pek bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu ama. Slim'in hikayesi, evet, Slim'in hikayesi de çok güzel. O da bayağı fakirmiş lan, yerde falan yatıyormuş. Hep öyle hikayeler var böyle basketbol dünyasında da. Kyrie Irving'e benziyor oğlum herif. Of. Karşısı <clears throat>
Hey, 10-4, bro. They thought we about to get 7-0 scum. They brought their official team and hey, I want that jersey when we win. I want that jersey when we win.
adamlar gerçek takımla geldiler. 7-0 yenileceğimizi düşünüyorlardı. İşte biz öndeyiz 10'a 4 falan diyor. Baksana bu karşıdaki gerçek bir takım mı? Oranın büyük ihtimalle parkın hani böyle takımıdır da. Bilmiyorum, Chris yerinde olsam ben bu kadar New York savunuyorum. Bunları salmazdım ortaya yani. Aha. Ay, kötü değiller de. Oh. Bayağı seviyorlar oğlum Nick'i. <laughs> Deli ya. Konuşur. Konuşmak hakkıdır, konuşur. Net konuşur abi. Bak Nick hakikaten bazen gereksiz konuşuyor ama şu dönemde bence bunu konuşmak hakkı. Adama çünkü bayağı şey dediler, New York'a gelme seni burada vururlar falan diyorlardı yani. Karşısına çıkan takıma bak. Zort.
I think I'm gonna hezzy. I'm gonna get to the rim.
Hesitation yapıp potaya gideceğim.
Beni durduramaz. Hakikaten parçalamış. İyi de savunmuşlar ha. Oğlum. <laughs>
That's how my boy feel right now.
I feel a little different out here tonight.
Biraz farklı hissediyorum bugün.
They can't guard Nick, boy.
Şu çocuk iyi savunuyor ya. Harbiden diğer videolarda falan çok iyi savunuyor. Of. Buna yapacağı bir şey yok canım. Bu boy farkı.
I thought he shot it.
Ay. Aa!
Oh, Jesus, Carlos is gone. He's running.
<laughs>
30, 20. Oh,
Abi. O kadar kontrolsüz ki. Ne oluyor oğlum şu an? Carlos'u bitirmeye çalışıyorlar. Güzel sayı. 14-9 ha, şakaları yok. Buradan kaybettiklerini düşünsenize ne güleriz ha. Full bunu yaparak geri dönebilirler aslında. Ya Chauncey'e verdiler topu, tam GG ya. Kim lan o? <laughs> Oğlum adam görünmüyordu lan. Lübnan'a bak. <laughs> Açıyorum sesi. Bismillah uyarı. Konuşurlar ya şu an.
Who at next? Who at next?
Kim sıradaki kim? Ya sen bir dur, bu kesin var. 7/24 drill dinliyor. Dürürüt dürürüt. Var ya onlardan biri ya.
Big Dyckman, I don't care if you lost or win. Don't pull up again, stupid.
Hey, zoom in on his shoes. He said if we win, All right, hey, but if we win, I get those though.
If we win, he gotta cut his hair.
Oo, bunlar kazanırsa tıraş oluyor. Bizimkiler kazanır. Nick Briz'ler kazanırsa ayakkabısını alıyorlar adamın. Bu arada Amerika kültüründe, yani gerçi her kültürde öyledir de, ayakkabı şey gibi bir şey. Hani ayakkabıyı almak, ayakkabını aldım demek. <laughs>
That's called the belly bump 3000.
Belly Bounce 3000. Bluk bluk. <laughs> Carlos'u kim? Hakikaten videoyu durdurmak değil amacım ama bir kere daha geri alacağım abi. Carlos'u... <laughs> Evet.
Huh.
Yo, Rage, where you at, Rage? Where you at, Rage? This man out here.
Sen gösterince gördüm Kur'an çarptı. <laughs> Ay, yoruma güldüm. Tabii ki de insanların fiziksel özelliklerine dalga geçmiyoruz abi. Ah. <laughs> Oo. Ayakkabıyı verecek reis. Faul. Bir daha geliyor. Nick ne biçim kanguru gibi zıplıyor lan. <laughs> Nasıl yani? Nasıl yani? Kardeşim biraz sert oynayın falan mı? Oğlum adam siyahi level C5 lan.
Hey, I'm trying to feel the vibe out, man. I don't know yet.
Tertemiz. Vay değil mi kanka? Bak. Ayakkabım üstümde buz gibi kanımı Azer baba söyle dardayım amına koyayım ha. <laughs> Bayağı o herif. Fat boy o adam.
Hey, I'm trying to feel the vibe out, man. I don't know yet.
Bu adam nasıl savunucu? Aa savundu lan. Hey. Bru. Beni her zaman ittiriyorsun, faul yapmıyorum. Öyle birisi değilsen o kadar iyi savunma yapıyor. O kadar iyi savunma yapamıyorsun. New York'tayız biz. Bu çocuk temiz ya. İstediğini oynayabiliriz. Seni tüttürürüm. New York'tayız. Para hakkında bir şey demiyorsun. Ne kadar oynamak istiyorsun? <laughs> Nerede olduğum umurumda değil aga.
Everywhere I go, bitch, you foul every time.
Her zaman faul yapıyorsun.
Every time. I'm like that everywhere I go and don't see shit.
Got that nigga panicking.
O nasıl bir atış stili lan? Bu maçı kaybetmesinler ya. Double'a geliyorlar. <laughs> İyi değilsin. Her zaman ittiriyorsun beni. Bu agresifliğe alışık değiller.
We outside.
Fuh!
Yeah, that's what I like. Can't do nothing on him. Come on now. You can't do nothing with
Good pass, Caleb. Good pass.
Hep konuşuyorum, boş konuşuyorsun aga. O kadar konuşuyordun, ne oldu? Bu senin içindi. Sayı attım değil mi? Sen de ben sayı attım, sen de bir tavuk yedin. Fark var arasında işte, bucket esprisi de nasıl anlatacağım Türkçe'ye kanka?
No pick, Caleb. No pick, Caleb. No pick, Caleb. No pick.
Maskeler ne ya? Nick ne şut atmış lan bu videoda?
Well like water. Well like water.
<laughs> Ve like bluk buri. Çok iyi savunma. Hayatının en iyi şut performansı olabilir Nick'in bu videoda ya. Böyle bir ortamda özellikle. <clears throat> Baksana ne attıysa girmiş. Ne attıysa sokmuş şu adam harbiden, helal olsun. O nasıl savunma lan? Of. Bu arada pozisyonlarda faul olsa bile ilk defa izleyenler için hücum oyuncusu faul demediği sürece sokakta devam edilir yani. <clears throat> Adam mesela basket atabileceğini düşündüğü anda faul olsa bile faul demez. Sonra top geçince faul dese bile bir şey fark etmiyor da bu ne oğlum? <clears throat> Ne attıysa sokmuş adam. Gebze'de de öyle. Eyvallah Ali Potteroğlu, sağ ol, bravo bilgi.
Hey Nick, you getting real disrespectful. You getting real disrespectful, man.
Saygısızlaşıyorsun ama diyor. Bu Label C4 ne oldu abi? Ayakkabıyı ortaya koydu C4. Hakem mi? <laughs> Hakem geldi maçı. Ayakkabım üstüm. Ah. Ah lan.
Yo, this is Dyckman. This is not like this. You know where we at?
Kesinlikle.
Oh shit, he's cooking. Oh,
<laughs> Hadi. Oh be. Savunma yapamıyorum sizin yüzünüzden diyor.
Run into somebody.
Yandaki insanlar yüzünden savunma yapamadığını söylüyor. Çocuk iyi savunuyor ha şu an. Tertemiz bak, temiz temiz temiz. Smaç mı lan? Ha, temiz savundu. Sen Amerikan futbolu oynuyorsun. Basketbol oynuyorum. Emin değilim. Futbol dediği normal futbol değil o. Amerikan futbolu. <laughs> İttirip göbeğini koyuyor ortaya. Buradayım hala. Hadi be, bir tane be.
Oh, he's coming.
<laughs> At. Hey. Hey. <laughs> Man I'm dead. Ente. Oha. Oha.
There he go. Who found one? I jump right with him.
Onunla zıpladım, faul değildi diyor. <laughs>
Acting crazy. They acting real unusual out here. They boxing.
Aa, solakmış ya.
Look out, Chauncey!
Dikkat et Chauncey. Pas ver lan. Güzel sayı. Bryant Dunston'ın yanında oynarken ben de öyle hissediyordum ama şakasız. O çok uzun abi. Aldı onu. <clears throat> 7-7 lan, maçta şey geçiyor. Aha. Girdi sanıyorum ya.
Airball, airball.
Bu şuta airball mu atıyorsun? Öyle şut atamazsın.
You just shoot three, they like Kyrie Irving or Stephen Curry. You can't be like that like me, man. I'm real me. I'm real me. I'm the GOAT.
Ben gerçeğim, ben en iyisiyim, internetteyim. <laughs> Deli ya.
You out of here.
<laughs> Carlos ne yapıyorsun lan? Hey of. O çocuk iyi ama canım. Bütün sayıyı o attı neredeyse. Bir daha çek lan. Oğlum herife double'a gidiyorlar ya.
Yes! Oğlum çocuk cidden çok estetik oynuyor ha, şakasız. Michael Redd gibi oynuyor adam.
I was spring, bring, bring this bitch.
My boy feel like Kyrie today.
Nick Briz'le Carlos bugün çok iyi oynamış. Şey yok. Hala laf atışıyorlar. <clears throat> At lan.
Hey, hey!
Aha. Aha. Ah.
I'm just people are everywhere.
<clears throat> Her yerde insanlar var diyor. Of. Eskalat. Nick Briz şut atarak bitiriyorsa bu maçı. Of oğlum. Hakikaten kaçırmamış lan herif. Chauncey vuruyor. Her zaman.
Every time. I get 6, right? Yeah. You got 1. You got 16. You got 16.
<laughs>
Yeah, Leo. What you want to bet?
Ne kadar para koymak istiyorsun ortaya?
Fuck you talking about? Fuck you, dumbass boy. You can bet whatever. I'll tear your ass up.
Aynı muhabbet yani, o yüzden çevirmiyorum. Hey.
Hey, bro, I'm straight. Y'all can play.
Ben saldım, oynayabilirsiniz.
He was just in your landing space. No, everything else is good. Except that. Except, all right. But that's, you know what I'm saying? He yeah, you good. That, you feel me? But everything else was good. He know it too. He talking about, oh, you ain't gonna get it. He find me every time.
Oh!
Throw him the lob. That's okay.
Ay!
Look out for Fat behind you.
Arkandaki yere dikkat et. Arkandaki yere dikkat et. Ne diyor? Abi bu ne oğlum? Hakikaten herifi dövmüş ya. Tekrar var. Çok sinir bozucu oğlum adam.
You get your shit, freestyle. Bro, listen. This nigga from up north in airballing. I'm from Florida. I'm cold as fuck. You got no reason. Your fat ass got no reason to be airballing.
Airball atmak için hiçbir bahanen yok. Ya gitti gitti, neye attı abi? <laughs> Maç bitti, yenilmişler.
Nigga thought he was gonna come in the huddle.
Çok güzeldi ya bu arada video. Bir anda bitti lan video, hiçbir bay bay şeyi yok. YouTube'dan izlemek isteyenler için, hani tepkisiz halinde orijinal videoyu izlemek isteyenler için linki atıyorum. Lübnan'ın saçları gitti bu arada. Label C4 aldı maçı. Güzeldi. Güzeldi. Vallahi hakikaten güzeldi. Saçma sapan yenmişler, full foul. Ya ona izin veriyorlar bence Nick Briz'ler. Çok tartışmıyorlar çünkü deplasmandalar aga. O sefer hakikaten dayak yiyebilirler yani. Hakikaten sıkıntı olabilir. Chris White pulls up on Nick Briz at Dyckman. Clickbait mi yedik ya? Net click... Ya oğlum 12 dislike varmış ya. Nick Briz videosunu izleyen herkese teşekkür ederim. YouTube'da da I Was Here'ları atarsınız artık.
Here for the gossip. Blah, blah.